Peki Hadiseyle devam edelim. Yine yaptı yapacağını.
Ne yaptı ya?
Gördünüz mü paylaştığı fotoğrafı? Yok. Bir erkek kolu gözüküyor.
Ha evet, evet. Evet.
Kim bu gizemli adam?
Ben biliyorum.
Bir
Mehmet Dinçerler'le boşandıktan sonra kalbini aşka kapayan, yaptığı her hareketiyle olay olan, magazin manşetlerinden bir türlü düşmeyen sahneleri, kıyafetleri,
Kendime güvenim tek dostum gölgelerim
açıklamaları ve imalı paylaşımlarıyla gündemin nabzını tutan Hadise'den olay paylaşım. Yeni sevgilisi kim? Ünlü şarkıcı Hadise konuşulmaya devam ediyor. Her paylaşımı, her sahnesi, her kıyafeti, her açıklaması gündem oluyor.
Tabii ki de hepimiz insanız. Düşeceğiz, kalkacağız. Bu böyle, hayat böyle.
Haber manşetlerindeki yerini sağlamlaştıran Hadise, konuşulmanın verdiği getiriyi sahne tarifelerine yansıttı. Hadise sahnelerine zam üstüne zam yaptı.
Nasıl düştüğün değil, nasıl kalktığın önemli. Ve ben kalkmayı çok seviyorum. Geri kalkmaya bayılıyorum. O yüzden iyiyim.
Son günlerde Sevmiyor isimli yeni şarkısının klip çekimlerinden merak uyandıran bir paylaşım yapan Hadise, klipte birlikte oynadığı erkek oyuncuyla da olay yaratmıştı. Klipte oynayan kişinin Emre Bulut isimli genç bir oyuncu olduğu ortaya çıkmıştı. Ancak Hadise'nin gündemde kalma oyunu daha bitmemişti. Tek bir şey vardı: yeni aşk. Kulislerde Hadise'nin çoktan kalbini birine kaptırdığı söyleniyordu fakat elle tutulur bir bilgi de yoktu. İşte Hadise o merak edilen konuya geçtiğimiz gün malzeme verdi. Ünlü şarkıcı yaptığı paylaşımla kafaları karıştırdı. Gizemli bir beyle yemekte olduğu görülen Hadise o kişinin sadece kolunu paylaştı. Uzaklara da kalp emojisi koydu. Hadise'nin yeni sevgilisi kim olabilir?
Hadise yine aşk iddialarıyla gündemde kalma peşinde. Daha önce de yine bir post paylaşmıştı bir erkekle böyle sarılırken, erkeğin sırtı dönükken.
Evet.
Şimdi de yine bir erkeğin kolunu görüyoruz sadece. Yine bir gizem, kalpler havada uçuşuyor. Hadise'nin hayatındaki bu gizemli adam kim Bilal abi?
Önce partnerime söz veriyorum. Kim sence?
Ya öyle sırayla sözleşmemize gerek yok ya, brief veriyormuşuz gibi.
Hayır hayır. Özellikle burada.
Yani bilmiyorum, ben Hadise çok güzel konuşmayı beceriyor.
Bu işi çok iyi, çok iyi biliyor. Ne yaparsam ne konuşulur, ne yapmazsam ne olur. İşi matematiğini çok iyi biliyor. Biz de konuşturuyor. Belki de oradaki herhangi birisi yani.
Hadise son zamanlarda nasıl bir çaba içindeydi arkadaşlar? Özel hayatında nasıl bir çaba gösteriyordu? Özellikle son 3 haftadır neler yapıyordu Hadise? Şöyle bir dönüp hatırladığınız zaman bizim programda ekrana getirdiğimiz, konuştuğumuz konu hep eşi Mehmet Dinçerler'i unutamadığı sahneden ve sahne sonrası da otele gittiği zaman, hatta birlikte evlendikleri otele bir düğün vasıtasıyla gittiğinde balayı odalarına girip oradan dahi Mehmet Dinçerler'e paylaşım yaptığını konuşmuştuk. Ve Mehmet Dinçerler'le buluştuğunu fake hesaplardan yayınlattığını konuşmuştuk. Ve bence sonunda Hadise bir erkeğe ne kadar ısrar edersen, bu kadar ısrar edersen sonunda o erkeği bir öğlen yemeğine de olsa ikna edebilirsin.
Bu kol Mehmet Dinçerler'in kolu mu?
Ki eski tabii ki boşandığı kocası, bence orada Mehmet Dinçerler'in kolunu görüyoruz arkadaşlar.
Bize gelen iddialara göre de yeni sevgilisi. Aslında yeni değil, bir süredir görüştüğü iş insanı bir beyefendi.
Bence de yenidir.
Bize çok sayıda istihbarat geldi bu konuyla alakalı ve şu anda kendisiyle yurt dışı tatilinde baş başa.
Ha bir de kalp koymuş oraya. Ben bak onu şimdi fark ettim.
Yani niye kalp koyarsın bir erkekle baş başa yemekteyken?
Tamam canım, beraber birisiyle başlamış işte ilişkisi ama bence o Mehmet Dinçerler değil, yeni birisi. Sen de geçenlerde diyordun ya yeni bir iş adamıyla bir görüşme durumu var.
Evet, evet.
Flörtleşiyor, haberlerini alıyoruz falan diye. Ama Mehmet Dinçerler'e de hala bir gönderme de yapıyordu. Yeni birisi olma ihtimali çok yüksek.
Yani bence yine yeniden dediler ikisi de bence.
Peki niye yüzünü göstermiyor beyefendinin? Bir sıkıntısı mı var beyefendinin acaba?
Yavaş yavaş. Şimdi bugün kolu konuşacağız. Yarın parmağının ucunu konuşacağız. Öbür gün saçının telini konuşacağız. Bir ay bunu konuşacağız. Bir ay bitecek, ondan sonra komple ilişkiyi konuşacağız. Diyorum ya, matematiğini çok iyi biliyor. Yani bu işi stratejisini bilmek çok önemli. Magazini doğru kullanabilmek çok önemli. Hadise de bu anlamda çok güzel kullanıyor bize. <laughs> Ondan sonra da kızıyordur muhtemelen. Ama yani bu da konuşuluyorsa öbür taraf da konuşulacak. Eleştirisel şeyler de, verilen trikler de. Bilmiyorum yani.
Niye daha önceki ilişkilerini elinden tutup çıkmıştı basının önüne? Niye bu ilişkisinde sadece kolunu görüyoruz beyefendinin?
Çok sıradan olur öyle.
Hadise ile Mehmet Dinçerler 30 Eylül'de boşanmışlardı geçen sene. Şimdi yeni klibinin yeni şarkısının 29 Eylül'de çıkacak olması da manidar. Boşanmanın yıl dönümünden bir gün önce. Ve bence arkadaşlar, evet bir gün önce çıkıyor.
Aa, hadi canım, bir gün önce mi çıkıyor şarkı?
Bence
Hey be.
arkadaşlar yine yeniden dediler ve orada yanındaki beyefendi Mehmet Dinçerler. Abi bunun aksi ise her ikisi de bizi arayıp bunu ifade edebilirler. Programımıza bağlanırlarsa da memnun oluruz, anlatırlarsa da.
Ay Hadise ya.
durumu.
Bir suda iki kere yıkanılmaz eğer oysa. Yapma. Ex'ten next olmaz. Yapma.
Ya ola ama
Yapma. Eğer oysa yapma.
Şimdi bir bakalım, öğreniriz Mehmet Dinçerler yurt dışında mı?
çok yoğun.
Tabii ki.
Çok yoğun, çok yoğun, hakikaten çok yoğun bir çaba gösterdi Mehmet Dinçerler'le tekrar bir araya gelebilmek için. Ciddi anlamda son 3 haftadır bence
Evet.
Ya o şey dijital mesajlaşmalar, flörtleşmeler,
Mehmet Dinçerler.
Peki.
Instagram'dan o ona o ona falan.
Az sonra bombalarımız var. Sefo ve Çakal tekme tokat birbirine girmiş.
Evet.
Şaka.
Rezalet görüntüler. Önce reklamlar.
Olur mu öyle şey?
Tabii ki.
Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hadise, şarkıcı Hadise'den bahsediyorum. Yanındaki gizemli kişinin sadece kolunu gösterdi. Kim o gizemli kişinin kim olduğunu ortaya çıkardık arkadaşlar. Biz iyi bir ekibiz. Biraz sonra onu yayınlayacağız.
Şaka yapıyorsun.
Efendim?
Hadise'nin sevgilisi kim birlikte tatile gitti?
He. Evet.
Kimliğini açıklayacağız birazdan.
Biraz sonra, biraz sonra, biraz sonra.
İşte o resim.
Aleyna'nın reklam yaptığını anlamış olduk.
Hadiseyi konuşmuştuk az önce. Bu gizemli adam kim demiştik? Sadece fotoğrafını gösterelim şimdilik.
İlk defa bizim programda çıkacak bu arada.
Hadise yurt dışı tatilinde beyefendinin kolunu paylaşmıştı. Bir yemek sofrasında karşısında oturuyor.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
Sadece kolunun yarısını görüyoruz. Bu orijinal. Tamam mı?
Ya çok büyük bomba yakaladım.
Bak, geliyor bomba.
Evet.
Bu da diğer fotoğraf. Bu beyefendinin daha önceki bir paylaşımında yaptığı yine aynı gömlekle fotoğrafı. Peki bu adam kim?
Ya
Bu gizemli sevgili kim?
Bence biraz bekleyelim, sonra verelim.
Hadise'nin aşkı, tatili beraber geçirdiği isim kim?
Biraz bekleyelim bence. Biraz bekleyelim, biraz bekleyelim. Kim? Kim? Tahminleri alalım, tahminleri alalım, tahminleri alalım.
Tahminleri alalım.
Tahminleri alalım.
Yorumlara bekliyorum.
Yorumlara bekliyoruz.
şu anda söylemezsem
Kim, kim, kim?
Peki.
olmaz. Öyle bir şey yakaladı ki arkadaşlar.
Kim? Kim, kim?
İzleyenler ilk siz haberdar olmuş oluyorsunuz şu anda bu durumdan. Senden hiçbir şey kaçmıyor.
Birazdan geliyor bomba.
Estağfurullah, estağfurullah.
Aman Allah ya Rabbim.
Söylemezsem olmaz farkıyla.
Estağfurullah. Ben bir bombayı merak ediyorum.
Peki hadi artık bombaya geçelim.
Bombayı konuşalım. Bombaya, bombaya.
Geçelim. Sabırsızlanıyoruz.
Evet.
Hadise yurt dışı tatilinde ve son zamanlarda esrarengiz gizemli bir adam paylaşıyordu.
Evet, evet.
Yine son paylaşımında çizgili gömlekli bir beyefendi gördük.
Evet, evet.
Dedik ki bu kalplerle paylaşılan çizgili gömlekli beyefendi kim?
Evet.
Tanıdığımız biri mi yoksa yeni bir aşk mı Hadise'nin hayatında? Ve bulduk.
Bulduk.
Söylemezsem olmaz farkıyla Hadise'nin sevgilisi bakın kim?
Geliyor. Geliyor.
Önce gömleği, sonra kendisi gelecek. <laughs>
Evet, Hadise zaten bunu böyle kol paylaşarak yavaş yavaş çıkıyor ortaya ama ya çok acayip bir ekipsiniz. Gerçekten acayipsiniz yani. Bilal
Evet.
Demin kalpli resmi verdik.
Özbilge, Bilal Özcan, bizim ekip acayipsiniz.
Bu da bulduğumuz fotoğraf.
Evet. Evet, geliyor.
Aynı gömlek. Verelim mi kim?
Geliyor. Verelim, hadi verelim.
Hadise'nin sevgilisi kim?
Yani verelim artık.
Verelim, verelim.
Verelim.
Hazır mı arkadaşlar?
Verelim.
Verin Hadise'nin aşkını.
Mehmet Dinçerler. Lay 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 lay.
Ya yine haklı çıktın Bilal Özcan.
Lay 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 lay. Evet. Boşandığı kocası Mehmet Dinçerler'le tekrar buluşmuş, bir araya gelmiş ve bize adeta bulmaca çözdürür gibi kolunu ucundan gösteriyor.
Pes.
Ancak Mehmet Dinçerler'in giymeyi çok sevdiği çizgili mavi gömleği oradan yola çıkarak o kişinin Mehmet Dinçerler olduğunu ortaya çıkardık.
Bak orada da kıvrık kol, orada da kıvrık. Evet.
Demek ki Hadise son 3 haftadır gösterdiği büyük çabanın meyvesini, karşılığını aldı. Mehmet Dinçerler'i, eski kocasını tekrar bir araya getirmeye, kendisiyle bir araya gelmeye ikna etti.
Yani boş değilmiş o dijital mesajlaşmalar, flörtleşmeler, o teknenin üzerinde fotoğraf paylaşmalar, aynı şekilde Hadise'nin böyle konserlerde
Konserde gönderme yapmalar.
Evet, evet.
gönderme yapmalar falan. Güzel güzel böyle flörtleşmişler. Bu ilişki aslında alttan alta bayağı böyle bir kaynamaya başlamış. Ama asla dediği bir ilişkinin böyle karşımıza çıkıyor olması da tabii ki bizi konuşturuyor ister istemez.
Bravo.
Ondan sonra hadi gel inan, asla beraber değiliz, katiyen böyle bir şey yok diyeni neden inanmıyorsunuz derseniz işte bu yüzden böyle detaylarda gerçekler ortaya çıkıyor ve Hadise'nin de verdiği ipucuyla o kişinin Mehmet Dinçerler olduğunu ekibimiz tarafından ortaya çıkarmış olduk.
Hadise demiyor muydu? Bir daha asla. Dönüş yok bu ilişkide.
O gel gel.
Evlilik mi? No.
O gel geldi o. O gel geldi.
Peki sizce tekrar evlenirler mi?
Mehmet'e gel gel.
Yok artık.
Ondan önce şunu sorayım.
Artık yok, artık hiçbir şey demem ben.
Bu öğlen
Ben şu masaya oturduğumdan beri artık hiçbir şeye imkansız gözüyle bakmıyorum.
yemeğinin akşam yemeği de olmuş mudur?
Herhalde olmuştur.
Olmuştur değil mi?
Konaklaması da olmuştur çünkü yurt dışı tatili.
Olmuş mudur konaklaması?
Ayrı ayrı mı kalacaklar? <laughs>
Olmuştur. Olmuştur değil mi?
Ki yani karı koca olmuş bir çift gidip
Ayrı ayrı odalarda yatacak hali yok.
Evet.
ayrı odalarda mı kalacaklar
Tabii eski karı kocalar.
Yani arada artık o şey gurur falan kalmamıştır.
yani?
Hani değil mi? Yani ben seni istemiyorum, sen beni istemiyorsun, sen bana bunu yaptın falan. Onlardan çıkmışlardır artık. Tekrar bir şans vermişlerdir o zaman ha?
Yalnız ne kadar yüksek enerjili bir aşk ya. Hani böyle ayrıl, barış, küs, ayrı kal, konserlerden böyle
Şimdi Mehmet'in
Göndermeler yap.
gönderme yap.
ailesi ne diyecek bu duruma? Ne diyecek yani?
Mehmet Dinçerler bu defa aileyi karıştırmayacaktır.
Bu defa artık aileye söz hakkı vermeyecektir.
Bence de. Bence de doğru söylüyor.
Yani ağzı yandı, aşk acısı çekti.
Bence de.
Bir araya tekrar gelmeye ikna ettiyse Hadise'yi, bir daha bu ilişkiye aileyi karıştırmayacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi ikisi de farklı kişilerle oldu. Yani yine kaldığı yerden devam edebilir mi ya böyle bir ilişki?
Ya tabii onları tabii iddia olarak da şey yapabilirler, yani düşünebilirler.
Hadise kimseyle olmadı ki, oldu mu?
Medyanın iddiası, basının iddiası. Gerçekten öyle bir ilişki yaşayıp yaşamadıklarını hiçbir zaman kimse senin demin söylediğin gibi bir arada konakladıklarını.
Basına yansımayan şeyler de oluyor ya hani çoğu
Evet ama yani
Ya istihbarat olarak geliyor ama emin olmadığımız, ya fotoğrafı olmayan durumları paylaşmıyoruz elbette ki.
zaman. Tabii.
Ama bir sürü istihbarat geliyor işte, teknede kızlarla görüldü, o bilmem kimle otururken görüldü gibilerinden. Ama emin olmadığımız hiçbir haberi paylaşmadığımız için tabii ki o ilişkiler deklare olmadı.
evet.
Yine söylemezsem olmaz farkı. Yine bu ekibin farkı.
Söylemezsem olmaz farkıyla, bir ipucuyla yine bir ilişki ortaya çıktı.
Peki reklamların ardından devam ediyoruz. 5 dakika. Hadise baktı olmuyor. Dedi ki ne varsa yine aşık olduğum ex kocamda var. Ve yine görüşme kararı aldılar. Görünen o ki bu fotoğraflardan, belgelerden sonra.
O yorumlardan da gelen seyirci de Hadise ve Mehmet Dinçerler'i tekrar bir arada görmek istiyorlar ki herkes yazmış. Selen Hanım, Hadise son dakika bize diye söylüyorsunuz ama biz onların zaten aşık olduğunu çoktandır hissediyorduk. Hiç onların aşkının bittiğini düşünmedik. Onlar birbirlerine aşık. Onlar tekrar evlenirler gibi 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 o kadar çok yorum gelmiş ki Mehmet Dinçerler ve Hadise'nin tekrar bir araya gelmesini hayranlar tarafından da zaten desteklenen bir durum. Ama biz onları bakalım yan yana ne zaman göreceğiz ki muhtemelen yine söylemezsem olmaz çıkartacak.
Hadise'nin zaten aşkının bitmediğini anlamıştık. Hadise'nin çabasından, gösterdiği çabadan, Mehmet Dinçerler'le birbirlerine gönderme yapmalarından zaten belli oluyordu. Mehmet Dinçerler'in de hala aklının onda olduğu. Çünkü Hadise çok işinde başarılı. Biz burada çok eleştiriyoruz kendisini özel yaşantısından dolayı ama işinde çok başarılı.
Evet.
Ben eleştirmiyorum.
Yani sahnede çok başarılı, müzikte başarılı. Dolayısıyla Mehmet Dinçerler daha Allah'ından nasıl ne ister yani? Kadın ona şey de gösterdi. Yani kocası olarak da yanında durdu. Fakat o sahne kıyafetlerinden dolayı Mehmet Dinçerler'in ailesi karşı çıktığı için Hadise'nin o şekilde giyinmesine, bir de o şeyle dansına, Murdo'yla dansına, değil mi?
Evet.
Ondan dolayı o evlilik bitme yoluna girdi ve bitti.
Şimdi aynı nehirde iki kere yıkanılmaz, yaşanılacak senaryolar değişmez ki, ne yapacak şimdi?
Yani
Ailesiyle Hadise arasında bir seçim yapması gerekecek o halde.
Ex'ten next olmaz.
Değil mi?
ya Hadise
Belki Hadise'nin ayrılığına, Hadise ayrılığına çocuklarının üzüldüğünü gördüğü için aile, bu sefer onlar da çocuklarının üzülmesini istemediği için Daha destekleyici bir tavra girebilirler.
Mehmet Dinçerler çocuk değil ama koca adam ya.
Ya ama aile için çocukları onun.
Üzülürsün üzülsün. Ama ha?
Ya ailesi için
Şimdi Mehmet, ben
Ha, ailesi için.
çocuğu ya.
şunu anlamadım. Şimdi geçen hafta Mehmet Dinçerler Mikonos'ta başka bir kadınla dudak dudağa değil miydi?
Ailesi için.
Madem aklı Hadise'deyse nasıl başkalarıyla da ilişki yaşayabildi ki?
Sen bu beraberliği istemiyor musun
Erkek milleti.
Bu beraberlik yeniden bir PR mı?
ya? Allah Allah ya ama ya.
Hadise'nin yeniden buna ihtiyacı mı var? Çünkü çok gündeme geliyordu Mehmet'le ilişkisinde.
Ya Hadiseyle şimdi tekrar yan yana fotoğraf vermesi ortalık yıkılır tabii ki. Büyük bir PR olur. Yani şu kol fotoğrafı bile zaten işte bizi bütün program boyunca konuşturdu. Hadise bu işi çok iyi biliyor.
Evet.
Kendi yönlendirmesi mi, kendi aklıyla mı yapıyor, yönlendiriliyor mu bilmiyorum ama bu işi kullanmasını gerçekten çok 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 iyi biliyor.
Peki süremizin sonuna geldik.
Hayır.
Yorumları bekliyorum hepinizi. Yarın 8.45'te buluşuyoruz.
Peki.
Hoşça kalın.